Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet gider ayak önemli kararlar aldı. Vergi indirimi gelecek, çocuk parası da artacak. Hükümetten kovulan F D P daha önce söz verdiği için düzenlemelere dışarıdan destek verecek çözüm bulundu. Bundesrat Eyaletler Meclisi de onaylarsa kararlar yürürlüğe girecek. Ocak ayından itibaren vergilerde önemli değişiklikler var. Vergiden muaf miktar sınırı üç yüz on iki avro artışla on iki bin doksan altıya çıkacak. üç dört bin brüt alan bir kişinin eline ayda yirmi yirmi beş avro daha fazla para geçecek. Çocuk parasına da beş avro zam yapılacak. Ocak ayından itibaren çocuk parası iki yüz elli beş avroya yükselecek. Ancak buradan gelen para elektrikle geri gidecek. Çünkü Almanya'da elektrik fiyatları rekor kırdı. Megawatt saat başına ücretler dokuz yüz otuz altı avroya çıktı. Sebebi rüzgarların neredeyse hiç olmaması ve elektrik üretiminin bu nedenle düşmesi. Özellikle demir çelik sektöründe çok sayıda fabrika üretimi durdurma kararı aldı. Sadece sanayi değil, haneler de etkilenecek. Evlerde kullanılan elektrik fiyatları yüzde dört yüze kadar artabilir. Son nükleer santraller de geçen sene kapatıldı. dört gigawatt üzerinden kömür santralleri de kapandı. Yerine Fransa'dan geçen seneye göre iki kat daha fazla elektrik satın alındı. Almanya'nın elektrik ithalatının yarısı nükleer enerjiden geliyor. Biz kapattık ama biz kapatınca Fransa kapatmış sayılmadı. Fransa'nın nükleer santrallerinin çoğu da şaka gibi Almanya sınırında. Enerji ihracatçısıydı Almanya, şimdi ithalatçı oldu. Tüm Avrupa'da fiyatlar yükseldi. İsveç Enerji Bakanı da Almanya'ya kızdı. Onlar nükleer santralleri kapatınca fiyatlar fırladı. Almanlara kızgınım dedi. Alman Ekonomi Enstitüsü ekonomideki kötü günlerin geride kaldığını açıkladı. Önümüzde daha kötü günler var. Şirketlerin neredeyse yarısı önümüzdeki yıl işçi çıkarmayı ve yatırımları da azaltmayı planlıyor. on şirketten biri karamsar. V W, Ford, Bosch, Z F, ThyssenKrupp başta birçok dev sanayi firma toplu işten çıkarmalara gideceğini duyurdu. En son kimya devi Evonik'te yedi bin işçi çıkaracağını açıkladı. Fabrikalarda otuz beş bin kişi çalışıyordu. Ana muhalefet partisi C D U seçim öncesi vaatlerini hızlandırdı. Die Welt'in yayımladığı bir gizli belgeye göre emlak devir vergisinde de reform yapılacak. Dar gelirlilerin ev sahibi olması kolaylaşacak. Kamusal alanlarda güvenlik artacak. Daha fazla güvenlik kamerası ve aydınlatma sistemi gelecek. Bürokrasi azalacak, şirketlerin yükü azalacak, nükleer füzyon teknolojisi teşvik edilecek. Gastronomide K D V yeniden yüzde yediye indirilecek. Gelir vergisindeki yüzde kırk iki oranı da altmış yedi bin avrodan başlıyor şu anda, seksen bine çıkarılacak. seksen bin üstü kazananlar yüksek vergi ödeyecekler. Emekliler vergi beyannamesi vermek zorunda kalmayacaklar.
Gelir vergisi hariç fena vaatler değil. Gelir vergisinin de servete endekslenmesi lazım. Servet vergisi gelmesi şart. İki kişi yüz bin kazanmış. Birinin hanları, hamamları, özel uçakları var. İkisinden de kırk iki bin vergi almak haksızlık. Bu yüzden yeni şirketler büyüyemiyor. İngiltere'de ailesi tarafından vegan olarak beslenen üç yaşındaki bir bebek hayatını kaybetti. Anne ve baba yirmi ve yirmi beş yıl ağır hapis cezalarına çarptırıldı. Bir de gidip bahçeye gömmüşler çocuğu. Sadece kuru yemiş, kuru üzüm ve soya sütüyle beslemişler. E çocuk da ölmüş. Ölmeden önce birçok hastalığı varmış. Hastaneye bile götürmemişler. Fransa'nın yeni başbakanı Bayrou oldu. Ülkeyi siyasi krizden çıkarması umut ediliyor. Merkez siyasetten gelen bir isim. Demokrat Hareket'in kurucusu ve lideri piyasa ekonomisini destekliyor. Avrupa Birliği yanlısı, son seçimlerde de Macron'un yanında durmuştu, ittifak yapmışlardı. Yeni başbakanın işi oldukça zor. Ülkede işten çıkarma dalgası var. Paris dahil yüz yirmi şehirde kitlesel protestolar düzenlendi. İşsizlik dalgasının üç yüz bin kişiyi etkilemesi bekleniyor. Lidl süpermarketler zinciri Fransa'da helal kaz ciğeri satmaya başladı. Büyük bir tartışmanın fitilini ateşledi. Kaz ciğeri Noel'de yenen bir geleneksel yemek helal reyonunda satılınca aşırı sağcıların tepkisini çekti. Fransa'da hayatını kaybeden bir süper zenginse kendisiyle aynı adını taşıyan ama hiç gitmediği bir köye on milyon avro miras bıraktı. Normandiya'daki Thiberville köyü bu parayla yeni bir itfaiye, park ve spor salonu yaptıracağını açıkladı. Ayrıca belediyenin borçları da ödenecek. Ölen kişinin adı köye verilemeyecek çünkü zaten aynı, gerek yok. Ama bu mirasın anısına bir teşekkür anıtı dikilecek. İsviçre'de otonom sürüş yasallaşıyor. Karayolları Dairesi üç konuda değişiklik yapılacağını duyurdu. Otoyollarda kendi kendine giden sürücüsüz otomobiller kullanılabilecek, otopilot kullanılabilecek, otomatik park yapılabilecek. Ayrıca çevre yollarında da otomatik sürüş olabilecek. Hollanda'da ev sahipleri için vergi artışları geliyor ancak ortalama sadece kırk beş avro artacak. Gelir belediye hizmetlerinde kullanılacak. Avusturya, Rusya'dan doğalgaz ithalatını tamamen durdurdu. Gazprom'la iki bin kırka kadar bir sözleşme imzalamıştı. Ancak bunu iptal etti. Satışları yüzde seksen düşen Gazprom'sa geçen yıl milyarlarca dolar zarar açıkladı. Almanya hapşırsa Avusturya nezle olur. Burada da ne görürlerse onu yapıyorlar. Başbakan Nehammer, Suriye'ye geri dönmek isteyen mültecilere aynı Almanya'da olduğu gibi bin avro prim ödeneceğini açıkladı. Suriye'nin vatandaşlarına ihtiyacı var dedi. Suriye'den gelen iltica başvuruları da durduruldu.
Avusturya ve Almanya böyle bin avroyu tartışırken Danimarka gönüllü geri dönen Suriyelilere yirmi yedişer bin avro ödemeye başladı. Çocuk başına da altı bin yedi yüz ödeniyor. Bu daha makul, daha gerçekçi bir rakam. Danimarka'da sadece beş bin Suriyeli mülteci var. Sıla yolunda bugüne kadar hep altın yakalanırdı, para yakalanırdı. Bu sefer Dubai çikolatası yakalandı. Türkiye'den gelen bir araçta yapılan aramada elli iki bin avro değerinde Dubai çikolatası bulundu. Sıla yolunun haberine göre araç Macaristan'dan Avusturya'ya geçmek üzereyken durdurularak arandı. Bakalım daha neler göreceğiz. Allah sonumuzu hayretsin. Bu Dubai işi iyice çığırından çıkmaya başladı. Dubai sosis yapmışlar Berlin'de. Dubai döner henüz yapılmadı. Ne olur kimse yapmasın. Lütfen Dubai döner yapmayın. Antep fıstığı ezmeli döner ne olur yapmayın ama kesin yaparlar. Neler oldu bu da olur. NATO Genel Sekreteri Rutte Rusya tehdidine karşı uyarı yaptı. Tehdit hızla büyüyor. dört beş yıl içinde bizi bekleyenlere hazır değiliz dedi. Toplantıda konuşan bir yarbay, barış dönemi sona erdi. Şimdi sadece silahlı olmaz, siber saldırılara, su kaynaklarının kurutulmasına ve zehirlenmesine de hazırlanmalıyız dedi. İşçi sınıfı ise işini koruma derdinde. Belçika'da da uyarı mitingleri var. Sendikalar hükümetin tasarruf planlarını Belçika'da da protesto ettiler. Bu hafta sonuysa Geminid meteor yağmuru var. Yıldız kayması olacak bu gece ve cumartesi sabahı pencereden bakın, balkondan bakın, en hareketli anlar yaşanacak. Bir asteroidden kopan parçalar nedeniyle oluyor. Bu asteroid güneş etrafındaki turunu bir buçuk yılda tamamlıyor. Meteorlar atmosfere hızla giriyor ve yanarak parçalanıyorlar. Bunlar bazen yere kadar düşüyor. Evlere, yollara, çatılara tuğla kadar parçalar düşüyor. İçlerinde de çoğu zaman değerli madenler olabiliyor. Bu yüzden yüksek fiyatlara satılabiliyorlar. Evde oturuyorsunuz, bahçeye meteor düşüyor. Çıkıp alıyorsunuz, bakıyorsunuz böyle tuğla kadar bir taş. Eğer içinde maden olduğunu bilirseniz onu uzmanlara götürürsünüz, onu eritir çıkarırlar, size de iyi bir ücret öderler. Ama alıp onu anlamayan, değerini bilmeyen bir yere götürürseniz hiçbir şey olmaz. Dalga geçerler, kızarlar. Hayatta böyledir. İnsan bir meteor parçası gibidir. İçinde maden vardır ama bunu herkes göremez. O yüzden sadece o değeri gören, görmek de yetmez. Bize de hissettiren yerde olmamız lazım. Onun için pencereleri açalım ki içeriye güzel şeyler girebilsin. Arkadaş Zekai pencereyi kapama demişti. Gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağışını mı? Pencereyi kapama, kuş dolabilir içeri. Sen neyi taşıyabilirsin? Kırık bir dalın yükünü mü? Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.